Sen de bedava Robux kazanmak ister misin? Attığım videolara ilk yorum atanlara ve en güzel yorum yazanlara bedava bir şekilde Robux atıyorum. Yapman gereken kanala abone ol. İzlediğim bu videoya like atmak. Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bu videomda sizlere Roblox'taki tüm kıyafetleri bedava bir şekilde almayı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada hemen videoya girdiğiniz gibi yalan atıyorsun falan, clickbait falan demeyin. Harbi arkadaşlar bu taktik gerçekten çalışıyor. Çünkü bunu size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu ben daha önceden yaptım. Bu taktik ile de bedava kıyafetler aldım arkadaşlar. Bu taktiği sizlere de göstereceğim. Bu arada e, yaklaşık bir haftadır video çekmiyorum. O sırada bu taktiği buldum arkadaşlar. Yani sizler için bu taktikleri buluyorum. Sizlerden ricam videolarıma gelip like atmanız arkadaşlar. Bu arada her videomun başında bedava Robux çekilişi yapıyorum. Ayrıca arkadaşlar, ayrıca arkadaşlar açıklama kısmından Discord sunucumuza gelip beni destekleyebilirsiniz. Burada mükemmel aktif bir ortam var. Ve ayrıca arkadaşlar Discord sunucumuzda günlük çekilişler diye bir oda var. Bakın burada çekiliş yapmışım, görüyorsunuz. Burada arkadaşlar neredeyse her gün çekiliş yapıyorum. Sadece Discord sunucumuza katılmanız yeterli. Gördüğünüz gibi otuz beş kişi katılmış. Hepsine de bedava Robux'un, yani katılan arkadaşımıza ve kazanan arkadaşımıza bedava Robux'unu direkt olarak attım. Açıklama kısmında Discord'umuzun linki var. Hepinizi bekliyorum. Oradan günlük çekilişlerden sizler de bedava Robux kazanabilirsiniz. Şimdi hızlıca videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde taktiğimize geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada bu videoya like ve kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu videoya like atarsanız zaten bedava Robux'ta kazanırsınız. Şimdi arkadaşlar taktiğimiz ne diyorsunuz? Abi biz bu videoya geldik, nasıl bedava tişört alacağız diyorsunuz. Arkadaşlar çok basit bir taktiğimiz var. Şimdi ilk öncelikle buradan avatar shop'umuza giriyoruz arkadaşlar. Sonra bakın şurada gördüğünüz gibi, bakın şu an mouse'umu takip edin. Şurada gördüğünüz gibi clothing bölümü var. Buradan arkadaşlar t-shirts'e tıklıyorsunuz. Merak etmeyin, biz buradaki shortlerden yapacağız ama bunların hepsi Robux'lu arkadaşlar. Mesela bu free'miş ama bu biz böyle şeyler değil, daha güzellerini yapacağız. Mesela sizin bir milyonluk Robux'luk kıyafet mi var? Onu bile yapabileceksiniz bedavaya arkadaşlar. Şimdi ben bu videoda size Türk kıyafetlerini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın burada t-shirts bölümüne geliyoruz. Sonra buraya bakın bu kısma, search kısmına mesela buraya Türkiye yazıyoruz gençler. Şimdi biz buraya Türkiye yazdık. Sonrasında arkadaşlar mesela burada Türkiye tişört diyor. Yani Türkiye'nin tişörtü arkadaşlar. Mesela biz bugün bu videoda bunu yapalım. Burada iki Robux diyor ama biz bunu bedava yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı anlatıyorum arkadaşlar sizlere hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bunu yapmak için ilk öncelikle ekran alıntısı aracınızı açmanız gerekiyor. Zaten eğer bilgisayarınızda arama kısmına yazarsanız çıkar. Ekran alıntısı aracıyla burayı şöyle ekran görüntüsü alacaksınız. Tam şuradan arkadaşlar şuraya kadar. Zaten üstünüzde de denediğimizde şu şekilde oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi e, arkadaşlar bunu ekran görüntüsü aldınız. Sonra ne yapacağız? Buradan arkadaşlar create bölümüne basıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan bakın. Ben yine gruptan sonra arkadaşlar Sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. Grubunuza geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kendi grubuma geldim. Buradan store kısmına geliyoruz arkadaşlar ve burada create or many group items diyor. Buraya tıklıyoruz. Eğer sizin grubunuz yoksa da yapabilirsiniz. Create bölümünden aynı yere ulaşabilirsiniz. Hiç Sıkıntı yok. Create bölümünden de aynı şekilde yapabilirsiniz. İlla bir grubunuzun olmasına gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi, dediğim gibi arkadaşlar grubunuz olmasına gerek yok. Şimdi arkadaşlar bakın burada upload on Robux diyor. Bizim yerimiz buraya değil. T-shirt var altta bakın görüyorsunuz. Bedavaya tişört yükleyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın burada dosya seç bölümü. Arkadaşlar bu dosya seç bölümüne siz kendi hani o dedim ya size ekran alıntısıyla o e, tişörtün fotoğrafını alın. Dosya seçe tıklıyorsunuz. O fotoğrafı buraya yüklüyorsunuz. Sonra mesela tişört adına e, arkadaşlar arkadaşlar Türkiye Türk şöyle yazalım. Türkiye tiş tişörtü şöyle yazalım. İşte siz buraya istediğinizi yazarsınız arkadaşlar. Tişörtü mesela. E, tür arkadaşlar Türkiye tişörtünü lütfen alır mısınız gibi şeyler yazın arkadaşlar buraya. Sonrasında arkadaşlar buraya upload diyeceksiniz. Bakın mesela arkadaşlar benim burada arkadaş ekleme rozetim var, görüyor musunuz? Mesela sonra arkadaşlar bu buraya geliyor sizin yüklediğiniz şey. Sonra bakın burada configure butonu var arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz bir kere. Sonra configure açılıyor. Bir kez configure'e tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar bizi böyle bir sayfa atıyor. Burada adını düzenliyoruz. Sonrasında sales bölümüne geliyoruz gençler. Sizde burası kapalı olacaktır. Şöyle göstereyim. Burayı açıyorsunuz. Sonra buraya fiyatını görüyorsunuz. Siz buraya elli yazarsanız otuz beş gelir. İşte ne bileyim on yazarsanız mesela on yazalım arkadaşlar. on yazarsanız yedi gelir. bir yazarsanız olmaz. En, en az arkadaşlar beş olması gerekiyor. Ben buraya elli yazdım arkadaş ekleme rozeti olduğu için. Sonrasında buraya fiyatını belirliyorsunuz. Save diyorsunuz arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi save oldu. Zaten siz bunları yaparken şöyle avatar bölümünüze bu tişörtünüz geliyor. Örnek olarak arkadaşlar ben şöyle bir e, tişörtlerinden göstermek istiyorum size. Mesela ben geçenlerde arkadaşlar <clears throat> bakın bunu al seni arkadaş ekliyorum diye bir tane Türkiye tişörtüm var. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buna tıklıyoruz bir kere. Nasıl yapacağız? Hemen anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada bakın burada arkadaşlar shirt bölümünden üstünüzdeki şörtü çıkarıyoruz. Sonrasında arkadaşlar burada bakın şöyle hemen gösteriyorum. Burada arkadaşlar bakın body kısmında skin tone var. Buraya bir kez tıklıyoruz. Advanced'da tıklıyoruz. Burada torso diyor. Yani göğüs. Göğüsten arkadaşlar kırmızı rengini seçiyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kırmızı, birazcık daha kırmızı seçebiliriz. Aynen öyle. Şöyle bir kırmızı renk seçtim. Sonra şöyle bakın left arm gösteriyorum hemen aynı renkten. Left arm ve left arm. Aynı şekilde right arm. İkisini de seçtik ve sonra done diyoruz arkadaşlar. Sonrasında buradan tişörte geliyoruz ve gördüğünüz gibi burada bunu al seni arkadaşlar. Yani sizinki neyse artık o gelecektir buraya. Buna bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Sonra birazcık bekliyorum. Birazcık tam olmadığı için benimki kötü durabilir. Ama sizinki bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bedavaya Türkiye tişört yaptık. Bakın gözünü görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diyorsanız ki de arkadaşlar bakın çok güzel ya. Bakın şöyle hemen göstermek istiyorum profilimden.
Bakın arkadaşlar bedavaya Türkiye tişörtü yaptık. Gördünüz mü? Aslında bu kadar basit. Bakın mesela hemen şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar hani biz buradan baktığımızda gayet de Türkiye tişörtü gibi gözüküyor. Hatta çok güzel gözüküyor. Hani onu söylemek istiyorum. Bayağı bir güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hani ben çok beğendim. iki D'de de göstereyim. Hemen şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Size istediğiniz tişörtü, istediğiniz bakın istediğiniz şortu bakın Avatar Shop'taki şu an bu kadar pahalılar. Bakın hemen göstereyim. Şöyle clothing, all clothing, hatta direkt shirt diyelim. Arkadaşlar fiyatlarına bakar mısınız? Bakın mesela en pahalı fiyatlarından göstereyim size. Bayağı bir pahalı şeylerden göstereyim. Mesela burada any price'e mesela doksan dokuz yazalım. Oraya da doksan dokuz yazalım. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bir tane tişört doksan dokuza satılıyor. Yazıktır, günahtır. Biz ne yaptık? Bedava yaptık arkadaşlar. Bu arada eğer bu videoya iki yüz like gelirse arkadaşlar bakın mükemmel bir çekiliş yapacağım. Ama böyle öyle böyle değil. Yani bayağı bir fazla Robux vereceğim. O yüzden arkadaşlar bu video iki yüz like gelirse zaten Discord'umda da belirtirim. Discord'umun linki açıklama kısmında var. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoda sizlere bedava kıyafet yapmayı gösterdim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.